Evet, bu bölümde Malatyaspor Trabzonspor maçını değerlendireceğiz. Trabzonspor beş maçtır kazanıyor. iki sıfır kazandı. Yine tarla gibi bir sahada. Ama Trabzon gerçekten çok <laughs> Bunu söylemem lazım. Sezon başı gerçekten çok kötüydü. Çok eleştirdim. Ama altı puana düşürmek şu anda
Yalnız e, abi ben bir şey söyleyeyim. Senle Gökhan Trabzonları biz üç hafta önce överken siz halen ne olacağını bilmiyordunuz.
ben ama Trabzon altı puana düşürdü.
<laughs>
Gerçekten şampiyonluk adayı oldu yani bugünden itibaren.
Evet.
Şey, e, Abdullah Hoca önceki hoca kimdi ya? Yine unuttu bu. Neydi?
Newton mı?
Newton, Eddie Newton.
Newton. Ah Newton ah. İki maçta alsan adamlar şampiyon olacaktı.
Harbiden iki
<laughs>
Ha, iki maçta kırk sekiz kırk sekiz kırk sekiz.
maç alsaydın keşke ya. Bir altı puan alsaydın.
Ya iki maçta değil. Bir galibiyet beraberlik kırk dört puana da razıydık. Arada iki puan kalacaktı.
Ama yine iyi. Yine iyi bence.
Abi bak ben ilk hafta e, eleştirdik. Nasıl eleştirdik biz? Ama şey eleştirdik. Pozitif.
Kadro anlamı.
Yok şey ilk şeyden sonra. Şimdi o ilk bölüm geçtim artık ben. Şeyden Abdullah Avcı döneminden geldikten sonra ilk üç dört maç dedik ki kötü oynuyor. Beğenmiyorduk ama biz yine söyledik. Skoru alıyor, netice alıyor dedik. Çok önemli. Kötü oynayıp netice almak çok önemli. Şimdi kötü oynayıp yenilse zaten bu duruma gelmezdi Trabzon.
Aynen.
Şimdi kötü oynayınca, yenince oyuncu salak değil futbolcu millet. Şimdi bunlar da biliyor. Ulan iyi oynamadık ama yeniyoruz. Biraz daha iyi olursak ne olacak düşünüyor şimdi adam. E hocanın bir sisteme oturdu. Oyuncuya bir güven geldi. Ekuban, Djaniny, Nwakaeme geldi.
Nwakaeme.
Abi iyi top oynuyor adam. Hakkını vermez. O Becker başta biraz şeyden orta sahayı toparlıyor.
Orta saha şu an e, Berat, Baker, e, Bakasetas.
Berat iyi oynuyor onlar. Bakasetas'ı aldılar. Mesela adam ikide iki yaptı. iki geldi, iki haftadır gol atıyor.
Aynen.
Yani Trabzonspor'u tebrik etmek lazım. Yani o geçen senedeki bir hava, bulduğu havayı yakalamış gibiler.
Dördüncü sırada şu an.
Herhalde iki hafta sonra Fener'le oynuyor. Orayı da yenerlerse hiç düşünemiyorum ne olacak ortalık.
Eğer istiyorlarsa yenmek zorundalar. Yani.
Abi ya, ya, yenerler ama
Yoksa oralarda kalırlar.
Zaten Fenerbahçe yenerse tamamen ortak olur.
bir de e, Trabzon işte ilk başlarda biraz tabii eleştirdik Abdullah Hoca'yı. Takım defansı, takım defansı. Şimdi onu çözdüler. Bir de Allah var. Çok iyi bir kalecileri var. Hakkını vermek lazım. Ama bu arada e, biraz hücum yönünü de geliştirdiler.
Aynen. Hücum yönünü.
Şimdi hani önce hücuma hiç çıkmıyordu abi. Şey maçları ben seyrettim. İlk maçlar bir sıfır o ara yeniyordu. bir sıfır bir sıfır. Ya pozisyon yok. Pozisyon yokken gol buluyordu. Şimdi onu da becerdiler biraz.
Canımız sıkılıyordu. Şimdi sıkılmıyor.
Aynen.
İzlerken zevk alıyoruz yani maça.
Aynen öyle.
Tebrik etmek lazım. Yani bir de harbiden e,
Uğurcan da iyi.
Uğurcan'ı izlemek keyif veriyor hocam ya.
ya bir de e, harbi çok gerideydiler.
Arada bir ara on üç, on dört, on beş puan fark vardı yani liderle. Şimdi onu göz önüne alırsan ya
on beşinci sıradaydı hocam. Hatırlıyor musun? Bir şey, bir şey.
Tabii canım, küme düşüyordu az kalsın ya.
ya dedim ya arada bir de şey çok farklı. Puan çok farklı vardı. Ne diyorduk? Ya Trabzon yukarıya gelirdi ama şampiyonluk adayı olması çok zor. Çünkü önde çok takım vardı.
Trabzon Başakşehir'i aldı oraya koydu, kendi gitti oraya.
Ama harbiden yani tebrik etmek lazım.
<laughs> İyiler iyiler.
Bir de iyi de oynuyorlar.
Hoca
Abi de skor almayı biliyor. Bugün yine Nwakaeme'yi seyrettim. Abi böyle bir adam yok yani tarif edemezsin ha. Top ayağına geliyor. Yürüyor mu, koşuyor mu, çalım mı atıyor belli değil.
biraz şekli düzgün olsa kesin var ya ünlü bir futbolcu olurdu.
Acaba onun yaşı kaç ya? Ben bugün ya var ya sen kırk yaşındaymış gibi
otuz bir.
Ben sana en az otuz dokuzdur hocam o.
gözüküyor. <laughs>
Bu Afrikalılar Afrikalılar
otuz bir yaşında ama yani
Abi ben sana söyleyeyim, Trabzon önde o üçlü.
geç yazdırıyorlar.
Eğer böyle hani sakatlık falan inşallah vermez de olmazsa yukarıdan kopmazlar, ben sana söyleyeyim.
Bak ben sana söyleyeyim, bu Malatya Spor falan iki sıfır net skorla yenmiş ha. Malatya'da hem de.
bir sıfırdı. Son dakika attılar iki sıfır.
aynen.
Maç biraz Malatya'da abi Malatya'da Hamza Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Vallahi bir, bir, bir ara bayılttılar Trabzon. Trabzon defanstan çıkamıyordu. Böyle elli yetmiş dakika bendim. Golü buldular. Abi Malatya'da Hamza abiyi de tebrik etmek lazım. T T, M T, bütün santraforlar oynatıyor, hücum oynatıyor.
üç kupalı hoca hocam. üç kupalı hoca. Bir senede üç kupa almış adam ya.
Vallahi bugün de baktım. T T oynuyor, Adem oynuyor. Ne disinden giden santrafor?
Umut.
Umut oynuyor.
Umut hep koşuyor zaten.
İbir de hepsi. Yine atmıştı hepsini ama gol bulamadılar bu sefer.
Ee,
Yine dört beş forvet saldırıyor değil mi?
<laughs> Yine ne var atmıştır ama.
Trabzon, Trabzon'da güzel olan arka çok sağlam. Hani Galatasaray'da dersin ya Muslera'm varsa sıkıntı yok dersin ya. Trabzon'da da o var şu an.
Aynen o Hugo, Victor Hugo mu? Bir, ne gel, Hugo geldi, iyi oynuyor.
Onların dışında Uğurcan çok iyi ya.
O bak o ama toparladılar.
Çok formda.
O Marlon'u aldılar sol beke, iyi oldu.
Ya başlarda uçuyorlar, zıplıyorlar.
Abi bu Trabzon'da bir Pereira vardı sağ bekte, biliyor. Ne yaptığı belli değil.
O
Aynen hocam.
O gitti.
bozuyordu işi.
Şimdi oraya da o genç bu hafta Kamil Ahmet var, Serkan oynuyor.
Serkan geldi. He?
Gençler oynuyor, iyi yapıyor işi. Bir de ortası da o Baker şeylerde top artık kullanmayı da biliyor. Berat falan biraz hani böyle istekli, topu da biliyorlar. E zaten üçlü önde iyi, harbi önde. Ben, ben sana söyleyeyim, bu Trabzon üçlüsü Fener'de olsun. Şu an Fener'in belki bir on puan fazlası vardı. Çünkü Ekuban topla çok hızlı abi, full aldı.
üç hafta sonra Trabzon eğer şampiyonluğa ortak olmak istiyorsa, aday olmak istiyorsa Fenerbahçe'yi yenmek zorunda diye düşünüyorum.
Zor. Ha belki şimdi nasıl zor? Şimdi ben e, Fener'e bak.
İki haftam var.
Erman söyledi şimdi. Bak Pelkas e, bu transfer olmadan önce en iyi orta sahasıydı. Yani hücum ofansına baktım. Şimdi gelecek. Gustavo zaten Fener'i hep iyi oynuyordu. Adam hakkını vermek lazım. E bunun üstüne Özil oynar ilk on birde.
Haftaya ben oynayacak diyorum herhalde ya.
İrfan Can var.
İrfan gelecek. Bir de şimdi dört tane, gerçi onların dördünü oynatır mı biliyorum da ama e, en azından topu bilen orta sahada adamlar gelecek.
Üçü kesin oynar.
Yani topu kullanabilen. Ha Özil tabii mücadele gücü o kadar olmaz ama yine iyi olur yani. O, Trabzon'da bu ara eğer iki maç herhalde iki maçla oynayacaklar değil mi? İki maçta mağlubiyetsiz geçerse çok güzel bir maç olur.
Ben hepsi oynar diye düşünüyorum hocam ya. Gustavo, İrfan, İrfan yan yana.
Önde Pelkas, solda Mesut, sağda Osayi oynar. Ben öyle düşünüyorum.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim. Ben bu hafta Osayi'den de bir şey görmedim.
Ozan da kesebilir yani.
Erman sen bir şey gördün mü?
Nerede hocam?
Osayi desin bu hafta var mıydı maçta hiç?
Bu Galatasaray maçında mı?
Ha.
Yok, fazla bir şey yoktu. Biraz Hatay maçında girdi mirdi falan filan, gol attırdı falan biliyorsun.
Aynen. Bir Hatay maçında biraz bir şey var.
İki, ama burada yok.
Ya ama şimdi ha, bak Hatay maçında şimdi o tip oyuncunun pozisyon olması normal. Neden normal? Hatay defans düşünmüyordu ki. Gol atma derdindeydi. Alan var. E Galatasaray maçında biliyorsun alan yoktu. Adam hiç sahada yoktu abi.
Zaten doğru, doğru, doğru.
Hiç sahada yoktu. Yani ben ben mesela dedim ya mesela Mert Hakan'dan önce orada baş, Valencia'yı çıkar, Osayi'yi çıkar, çıkar da çıkar abi.
Larin, Larin'in örneğinin aynısı işte.
Neyse, Trabzon emin adımlarla gidiyor. Biz yine yorumlarımızda e, Trabzon'u övüyoruz.
Abi Gökhan, Gökhan yok burada.
Trabzon kötüydü ama
Gökhan Adana sen bence bir Trabzonlardan bir
Gökhan Akça'ya bayağı bir tepki geldi.
Gökhan Trabzonsporlara bir şey demedi.
Haklısınız.
Gökhan Abdullah Avcı'ya söyledi.
Trabzonspor'a Abdullah Avcı'ya sadece laf söyledi.
Eski Beşiktaş'ın hocası diye.
Trabzonspor'a değil. Yoksa Trabzonspor'a sempatisi var. Onu çok iyi biliyorum.
Çok seviyor Trabzon'u.
Şimdi geçiyoruz Başakşehir'e kısa kısa. Başakşehir erimeye devam ediyor. Yenilmeye devam ediyor.
Hocam bitirdin takımı. <laughs>
Karagümrük Karagümrük'e yenildi. İki,
ya
Oğlum Başakşehir buralarda olur dedin.
iki maçtır
Başakşehir buralarda.
ya bir şey söyleyeceğim.
iki maçtır penaltı kaçırıyor Giuliano.
Abi bak şimdi bizi doğru bu Giuliano zaten yakıyor takımı da.
Hocam nasıl bir adam ya?
Bu Başakşehir'le Trabzon aynı alttaydı. O altlarda değil ikisi de.
Aynen ve yan yanalardı.
Yani üst üste, evet.
<laughs>
Şimdi Trabzon'un o ara Abdullah Hoca geldi. O kritik dönem maç kazanarak geçti. Adamların sonu hangi maç oldu bırakmıyor değil mi? Gustavo kırmızı yemedi o maçta.
Fenerbahçe Başakşehir maçı.
Başakşehir'in adamlar allak bullak oldu abi. Ne?
Bak o maç Başakşehir'in sonu oldu.
Sonu oldu.
O maç Erol Bulut'un da devamı
Çıkış maçı oldu.
Kurtuluşu oldu.
oldu, kurtuluşu oldu.
sekiz dokuz maç falan oldu.
Zaten o maçı yemese Erol Hoca yollarlardı.
O maçta o maçtan sonra aldım ben, duyumu aldım.
Yüzde bir milyon.
O maçtan sonra gidiyormuş.
Ha Başakşehir bak bu hafta seyrettim ben yine. Aykut Hocam orada. Aykut Hoca hem takım arkadaşım hem çok sevdiğim bir abim. Ben mesela Fenerbahçe'de hocayken takım tutmuyorum ama o zaman gönülden istiyordum Fenerbahçe şampiyon olsun. Harbiden çok düzgün ve çok güzel bir insan. Ama e, abi hocanın da şanssızlığı bu Giuliano abi atsa penaltıları maç değişecek.
İki maçta altı puan alacak belki ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
<laughs> bir sıfır öne geçecek, bir sıfır öne geçecek.
Ya bir de insan bu kadar yüzsüz olmaz, kaçırmış. <laughs> Abi abi korktum, bir ne olacak yine gidecek bu.
Valla Başakşehir'in durumu iyi değil. Düşmeye oynayabilir bu gidişle.
Bir şey olmaz, düşmez ben sana söyleyeyim. Bak bu bu hafta maçı, maçı ben seyrettin mi sen?
Peki ben seyrettim ama her hafta gol kaçırıyor.
Ama aynen harbi abi çok net pozisyonları var ya.
Çok net pozisyonlar kaçırıyor.
Yazık günah ya.
O forveti uzun saçlı çocuk neydi onun adı?
Neler kaçırıyor.
Crivelli, Demba Ba,
Crivelli olsun, Demba Ba olsun abi.
Krevelli.
Gulbrandsen.
Yani Gulbrandsen kaçırdı doğru diyor. Abi pozisyonda buluyorlar.
Kadrosu da iyi ha.
Crivelli'yi de istemişsiniz ama.
Bize forvet lazımdı, alamadık diyoruz ya.
Ağlamadınız siz.
İstemişler.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya biz
Bak şu Demba Ba bile siz olsa hepsinde iyiydi önde.
hocam biz e, Elin Edin Dzeko mu?
Edince.
Roma onu bile istedik yani ama yok, ihtimal olmadı.
Şimdi bir maça geleceğiz hocam. Erzurumspor Kayserispor maçına çok e, çok acayip bir olay oldu orada.
En çok merak ettiğim maç. <laughs>
Bir kırmızı kart pozisyonu var. Şaibe konuşuluyor. Kadro dışı kaldı.
Erzurumspor Kayserispor'dan Akkah diye bir oyuncu kiralıyor.
Öyleymiş.
Neden Akkah peki? <laughs> Niye başkası değil onu kiralamış?
Ya orta sahaya almışlar. Şimdi izleyeceğiz pozisyonu.
Bence Kayseri vermiş onu oraya.
Ya kırmızı kart görmek için elinden geleni yaptı adam.
Ya şimdi e, doğru da e, şimdi böyle tabii şimdi serdince ben zaten ilk önce niye o kadar uzattığını anlamadım. Tabii o ara acaba yabancı bir oyuncu. Acaba orada biri buna bir şey söyledi, bu hani biliyorsun moralim <laughs> bozuldu. Ne oldu çözemedik.
Şimdi gelecek.
Onun için ben de anlamadım.
Zaten faul yapıyor. Faul yaptığı için normalde sarı kart görmesi lazım.
Faul, faul.
Onu da görmüyor.
Faul, faul normal faul.
Ama boşa bir itirazı var yani. Şurada geliyor.
Aynen burada faul abi vermesi normal, hakem faul verdi.
Yok bu değildi. Bundan sonra
Bu değil, bundan sonra bir arkadan, arkadan darbesi var.
burada sarı kart olduğu halde kırmızıyı göstermedi Da Costa. Burada.
Ha.
Bu pozisyon sarı kartlı pozisyon.
Faul aynen.
Bak şimdi hareketlere bak futbolcuda. Sarı kartı gösteriyor zaten.
Tamam. Bu da normal. Kendi arkadaşı belki arası yoktur.
Hoca bu hareketler normal değil.
Abi belki bir şey atmıştır. Hap map atmıştır. Ne bileyim.
Bak şimdi ama kırmızı kartı gördü. Hiçbir şey olmamış gibi ayrıldı.
O da aklı baş.
Hocam kırmızıyı görünce sakinleşmiş bu. <laughs>
Ya ben e, inşallah yoktur. Ben şey tabii millet e, hatta Erzurumspor'un maçtan bir saat sonra bir açıklama yaptı. Oyuncu kadro dışı bıraktılar diye.
Ha bak rahatladı.
Yani ben şey de düşündüm ilk başta orada akşam da seyrederken dedim acaba bu hani Kayseri'den sonuçta yollanılmış. Yani Kayseri'de istenilmiyor. Buraya geldi, oradaki oyunculardan biri buna arada bir şey mi dedi hani Kayserili. Zaten bu, <laughs> bu yüzden yolladık seni, futbolu biliyorsun diye. <laughs> Adamın çok mu gücüne gitti bilmiyorum ki.
Hocam şimdi bu bu Erzurumspor bunu kadro dışı bırakıyor.
Ama kadro dışı bırakıldı oyuncu.
Şike yaptım diyor. Adam şey yapıyor yani. Resmen zan altında bırakıyor biliyor musun?
Aynen öyle dediler. Şaibe şik aynen. Aynen.
Sonra bunu T F F'ye şikayet ediyor. Diyor ki bu bizim maçımızda şike yaptı diyor.
Aynen.
Galiba.
Aynen.
Galiba. E nasıl peki bu ortaya çıkacak? Bu T F F ne yapabilecek ki?
Ya.
Futbolcu çağıracak disiplin kuruluna, ifadesini isteyecek.
Evet.
Ya ona.
Futbolcu diyecek ki ben çok sinirlendim. Bana bir küfür etti, bana bir, bir hakaret etti, kendimi kaybettim diyecek.
Ya şimdi ben futbolcuya da üzülüyorum.
<laughs> Ne diyeceksin yani?
Şimdi futbolcu üzülüyorum. Bazen şeye kızıyoruz. Hatırlıyor musun? Bazen transfer yapınca adam diyor ki bize karşı bu oyuncuyu oynatma diyorlar.
Tabii.
Demek ki bizim Türkiye'de harbi öyle olması lazım.
Öyle olması lazım.
Şimdi bu çocuk oynamasaydı bu durum olmayacaktı. O çocuk da halen topunu oynayacaktı. Yani şimdi şey ha, şimdi e, Erman
Yıllardır o şey zannederler. Madem bu kadar korkuyorsunuz niye verdiniz oraya?
aynen ben de aslında öyle düşünenlerdenim.
Oynamaz. Alakası yok. Adam futbolcuyu koru futbolcuyu korumaya çalışıyor.
Ben de ben de öyle düşünenlerden ama ben e, bunu e, bize top oynarken e, bize o zaman e, Fatih Tekke mesela Hasan Özer Trabzon'dan gelmişlerdi kiralık.
Yani taraftara.
Evet.
Altay'da oynuyor. Bizim maç var orada. Şimdi maça giderken şey vardı hep böyle espri. E, aynısı ben de mesela İstanbulspor'dan gelmiştim. Altay'da oynuyorum. İstanbulspor'a karşı oynarken e, sen şimdi bilerek penaltı yaparsın falan böyle bir muhabbet oluyor. Çünkü o İki sene hep aynı yana olmuş. Arkadaşların hepsi. Maçtan önce öpüşüyorsun, sarılıyorsun falan böyle.
Tabii canım.
O bile taraftarın gözüne batıyor.
Batar.
Ya sen diyor niye onlarla aşina neşirsin?
Aynen. Ya.
Yani ben de mesela bir İstanbulspor vardı, oraya gittik. İlk hani Altay'dayım, ilk maç orada. Abi var ya o kadar tedirgin oynuyorsun ki bir de o zaman libero oynatıyor beni. Lan hani birine dokunursun penaltı olur, bunlar ters mi düşünür şeyi, hep böyle bir şey var. Ha, ben de aslında senin gibi düşünürdüm. Abi adam veriyorsun oynasın. Ama oynayınca işte böyle oldu mu sıkıntı.
Sıkıntı oluyor.
Şimdi bu hareketi Kayseri değil de Ankara Gücü'ne yapsa da aynı hareket.
Aynen.
Hani sen oraya düşme oynuyorsun rakibin. Ama orada şey çıkmazdı ortaya. Şike, şaibe vardı diyecekler işte futbolcunun salaklığı. İşte para cezası, ne cezası verip geçecekti aradan.
Aynen. Aynen.
Çok zor bir şey. Bizim ülkede çok zor. Ben hemen şey de vereyim sana bununla ilgili. Bursaspor'da Ali Akman diye bir genç çocuk var değil mi?
Evet. Ona ona ya ona ben tamamen kızıyorum yani.
Kadro dışı bırakılan.
Ben
Ya bak işte diyorum ya şimdi e, ben o gün Ayhan, Ayhan Akman amcasıymış herhalde bunu.
Hı.
Bir açıklama yaptı, gördüm. İşte olmadı falan şey yaptı. Ya diyecektim ki Ayhan sen bu Türkiye'yi biliyorsun kardeş. Sen niye açıklama yapıyorsun? At imzanı. Frankfurt'ta dedi ki ya belli etmeyin. Biz zaten lig bitince size geleceğiz. Hani bunu açıklamanın yapmanın şeyi Bursaspor'u da anlıyorum Erman. Adam sıkıntıda. Ha böyle bir oyuncu çıkarmasın, biraz para kazanmak istiyor. Ama şimdi Bursaspor'a soruyorum. Bugün bir arkadaşla konuştum. Bu da Bursaspor orada şey yapıyor. Dedim ki o oradaki abilere bir sorsana. Bu çocuğun bu karısı yazın bitecek. Frankfurt alması ya Fener ya Galatasaray alacaktı. Size para mı vereceklerdi bunlar?
Yani.
Bunlar da alıp götürecekti senin elinden senin.
Aynen.
Hani sen şimdiye kadar bu çocuğu niye imza attırmıyorsun abi? Yani bir ikna et yani en azından de ki ya Ali gel şuraya bir imza at da kulüp biraz para kazansın. üç yüz bin beş yüz bin ne kazanırsa. Ya yazık işte onu diyorum. Bu da öyle. Sizin çocuğu kadro dışı bırakmışlar abi.
Bizim de var hocam aynı problemimiz. Ömer Faruk.
O da Stuttgart şeye Stuttgart'a imza attı.
O da imza attı. Biz yetiştirdik. beş senedir büyük yatırımlar yaptık.
Ha.
Ama oynatmadık çocuğu biliyorsun.
Oynamadı abi çocuk.
Hiç oynatmadık ve
Aynen.
Oynadı.
darıldılar.
Oynadı.
Ya bir maça girdik. Altay kırmızı yiyince onu çıkarttı.
Onu çıkardılar.
Yani bir darıldılar, kırıldılar. Bir gelecek görmediler.
Hayır bir de bir şey soracağım. Ben o çocukla ilgili hep bak şimdi şey
Ama biz Fenerbahçe daha şey durduk yani Bursa'ya göre. Hani bırak yani sıkıntı olmadı.
ama ya ama bak şimdi o çocuk da çok övülüyordu. Ben seyretmedim.
Ali Akman çok ben ben çok ben
Ya çocuğu bir göremedik abi bu Fener'de.
Ali Akman harbiden ben gollerini falan gördüm.
Ya şimdi gördüm aynen çok değişik bir çocuk.
Ömer Faruk'la ilgili hiçbir bilgim yok. Fenerbahçeliyim.
Aynen.
Hiçbir bilgim yok.
Şimdi bak Ömer Faruk hep duyduk değil mi? Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet. Evet.
Abi abi bir oynatın şu çocuğu ya, bir fırsat verin.
göremedik.
Şimdi giderler Stuttgart'ta oynar işte şey gibi. Merih Demiral gibi. O da Fener'de herhalde.
Evet. Onu da beğenmemişler gitti.
Anlayacak Beğenmediler. Adam dünya starı oldu.
<laughs>
Şimdi bu da gider inşallah oynar. Yani çocuk oynasın abi o Ömer Faruk da tahammül etmiyoruz.
Evet.
Bizim şeyimiz değil.
Oynasınlar tabii canım.
İnşallah oynarlar. Çünkü bir kere Alman kulüpleri bir oyuncu almadan önce çok yani araştırıyor.
Araştırma.
Gelişime bakıyor şeyin. Ha tutar tutmaz o başka bir şey ama adamlar harbiden hani gelişime bakıyor. Şu ne yapmış, maçlarda nasıl hareketler, tavır ne şeyine bakıyor. Ona göre transfer ediyor. Hani bu Stuttgart, bu Frankfurt Affedersin salak da alıyor da bizimkiler çok mu iyi biliyor bu işi anlatayım.
Bir statta mı Almanya'da bir yazı var? Buraya yeteneğinle girersin, karakterinle kalırsın gibisinden.
Aynen doğrudur abi yani çünkü ya bak ben e, mesela Hertha Berlin'le ilgili konuşacağım.
Yani
İşte Neuendorf, Seke bizim yardımcı hoca oldu. Onunla konuşuyorduk öyle. Dedi ki burada o amatör takım yapıyordu. Okulda da çocuk iyi olacak ki takımda kalabilsin. Yani iki şeyli gidiyor. Bizde mesela şimdi hangi kulüp altyapıda çocuğun eğitimi ne olduğunu biliyor.
tabii.
Umurunda değil.
Altın Ordu.
Ya altında orada olabilir. Hani şimdi şey olarak diyorum bir süper
Bir altın ordu ha.
Yani onların yetişme tarzı çok farklı.
Süper Lig takımı diyorum. Süper Lig Süper Lig diyorum.
Yemekhanede beraber yiyorlar falan.
Şimdi bizim ama yok. Şimdi Almanya'da hani şimdi bunlar Ali Akman'ı veya Ömer Faruk'u bir şey görmüşler ki alıyor abi. Bunlar yani şimdi hani bunlar geri zekalı bizimkiler mi işi biliyor adam? Almış demek ki. Hatta Bobic açıklama yaptı.
Abi Fener.
Siz seyrettiniz mi Ali Akman'la ilgili? Transferi sordular.
Ee,
Dedi ki Türkiye'nin şu an gelecekte bizim araç şeyimizde takip ettiğimizde en yetenekli geleceği vaat eden futbolcu olarak alıyoruz dedi. Ve çok heyecanlıyız gel geleceğine şimdi. Ama şimdi çocuğu altı ay top atma oynatmasın çocuğu ikisine geri atacaksın abi. Yazık yani ya.
Hocam bir de öyle bir e, kete var ki böyle altyapılarda, takımlarda işte yardımcı antrenörler, işte Almanya ile bağ, bizim Ufuk abi biliyorsun.
Aynen.
Türkiye'ye gitti, milli takımı doktorluğu yaptı.
Geldi aynen.
Hani öyle bir kelime hemen artık bir futbolcu hemen duyuluyor.
Duyuluyor.
Bak Sporting Lisbon'un ikinci takımına gitti Merih Demiral.
Duyuluyor.
Bak Sporting Lisbon'a gitmedi ha.
Ya oraya gitti. Şu Zeki var Lille gitti.
Sporting Lisbon'un ikinci takımına.
Adam İstanbulspor'dan gitti ya.
ya kimse bilmiyordu.
Ya
En son herhalde yine bir tane daha aldılar şeyden. Gençler Birliği'nden galiba hatırlamıyorsun. Yine öyle bir ha abi alıyor.
Galatasaray'ın Mustafa Kapı.
yani o, o şey mesela Ozan Kabak Liverpool transferi.
O konuda Fatih Hoca'nın scout ekibi çok güçlü ama arada ajan var. <laughs> Ajanları var.
Hoca e, P T T birinci Ligi izledin mi bugün?
Sen Giresun'u Giresun'u seyrettin.
Ya
Seyrettim bugün ama Bursa'ya zorlandılar. Bursa'da bugün e, yani habere şey orada on iki oyuncu Covid'liymiş. Zaten gençler oynuyor. Yine gençler oynuyordu. Tebrik etmek lazım Bursa'yı. Harbi çok zorladılar Giresun'u.
yo, genç, hepsi gençler çok pırıl pırıldı.
Çok zorladılar. Giresun çok zorladı. Giresun
Ama dokuz maçtır kaybetmiyor, kazanıyor.
abi çıksınlar.
İlk golünü yedi.
Çete bunlar. Çete bunlar.
Ya çıksınlar bak.
<laughs>
Alttakiler kaybedince biraz stres oluyor.
Ben şimdi bak şimdi ben şahsen şimdi seyrediyorum. Abi ya İstanbulspor'un çıkmasını istiyoruz. Arkadaşımız hoca, eski takımı bir şey. Abi İstanbul'dan yeter ama ya. Zaten var altı yedi sekiz takım var
Çok takım var değil mi?
Çok var evet.
abi.
Böyle değişik şey.
Giresun çıksın, Elazığ çıksın, Diyarbakır çıksın, Samsun
Samsun.
Mersin İdman Yurdu.
çıksın. Üçüncü ligde şey oynuyoruz, şampiyon oynuyoruz.
<laughs> Hocam baldan üçe çıktık geliyoruz. <laughs>
Hayır yani. Abi o tür şehir takımları çıksın yani ya.
Kapatmak kapatıyoruz.
Ya.
Kapatıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Ha, maçlar artık hafta hafta oynanıyor. Hafta içi maç yok.
Gökhan bugün yoksun diye inşallah yorum yaparsın hep. <laughs> Şimdi yok ya sallar bizi o artık. <laughs> Hadi görüşürüz.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.